Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün Melih'i kendi yaptığımız pamuk şekerle kaplayacağız. Yukarıdan aşağı.
Komple insan şekeri.
<laughs> Gördüğünüz gibi pamuk şeker makinemiz var. Biz bunu bumerangla.com'dan kiraladık. Yani sürekli kullanmayacağımız bir alet olduğu için pahalı da bir alet. Kısa süre ihtiyacımız vardı. Kiraladık. Bumerangla.com'un linkini aşağıda bulabilirsiniz. Siz de oradan işte PlayStation'dır, snowboard'dur, o tarz şeyleri kiralayabiliyorsunuz.
Heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım, evet.
Makineyi çalıştırıyorum ben o zaman.
Çalıştır abi. Nasıl yapacaksın?
Şimdi önce şurada büyük bir pamuk şeker yapacağım. Sonra bundan katma...
Şimdi istersen şunu çıkartayım ilk önce.
O kalsın ya.
Kalsın mı?
Kalsın çünkü hani uçuşmasını engelliyor, iyi oluyor. Önce şöyle büyük bir pamuk şeker yapacağız Melih'ciğim. Sonra buradan katmanlar çıkartıp seni kaplayacağız.
Kaplayacaksın.
Dünyada bir ilk olabilirsin. Ne düşünüyorsun?
Evet. Siz daha heyecanlısınız. İlk defa insan şeklinde pamuk şeker yiyeceksiniz.
Evet. <laughs> Yiyeceğiz mi? Sen kolundan böyle bir parça falan.
Yani. <laughs>
O zaman espri yapayım mı?
Heh. Yap yap.
Neyse yerinde mi?
Yap yap.
Şeker gibi adamsın Melih.
Pamuk şekeri.
<laughs> Bunun için doğmuş ya. Sese bak.
Pamuk şekeri.
Burada saçlarımıza yapışıyor bayağı.
Pamuk şeker bilir o.
Melih büyük oyuncu ya bence. Melih büyük oyuncusun abi.
Pamuk şekeri.
Şu, o ı ne?
O iyi biraz.
I ne? Pamuk şeker o ı ne?
Ya o her
Onu kimse bilmiyor.
O seyyar satıcının
zaman siviçe.
Simitçi.
şeyi.
Eskici.
O işte var.
Ha, evet, hep var. O hep var. <laughs>
Eskici.
Evet, pamuk şekerimiz büyüyor.
Tamam bu bayağı.
Biraz büyüsün şöyle.
Biraz büyüsün. O iyi şurada omzuma, omzum diyorum ne?
Biraz. Evet.
Boynuma onu.
Bunu direkt
Sıcak mıdır acaba çok?
Yok değil. Yani çıkar, şeker makineden çıkar çıkmaz şey oluyor zaten.
Yanmam, yanmam inşallah.
Söyle bana, soğuyor.
enfes.
Oldu bayağı ya.
Tamam.
Bayağı bir oldu.
Biraz ver de giyeyim abi.
Tamam, şimdi şunu
Sana bir
Kapatacağım mı?
şey yapalım.
Kapatma abi.
Kapatalım. Çünkü o şu kenarlarında bir şeyler birikti. Onları temizlemem lazım. Şimdi sen dur. Bize bırak. Alper'cim.
ben tutayım istersen.
Ondan korkuyorum zaten. Ondan korkuyorum zaten.
Şöyle şuradan.
Bir şey söyleyeyim, bunu alıp direkt böyle kafaya geçirsek ya. <laughs>
Evet, şöyle bir alıyoruz. Bu şey gibi biraz koyun. Bunu kafadan
Değil mi?
Hayır hayır abi direkt üstüme.
mı başlayalım? Buradan mı başlayalım?
Evet evet.
Tamam. Heh. Evet.
Sonra harbi yiyeceğiniz mi bunu ya?
Seni yiyeceğiz Melih.
Ha?
Seni yiyeceğiz abi. Ama onu aç böyle güzel. Aç.
Aç aç güzel aç. Heh.
Abicim biz 40 yıldır bu işi yapıyoruz. Siz bizi bıraksanıza ya.
Ah.
Alper çok bastırma ya.
Yalnız siz o ziyan ediyorsunuz bak.
Bastırmayayım mı?
Aynen çok bastırıyorsun.
Kumaşı ziyan ediyorsunuz.
Çok bastırdın.
Bastırınca mı ziyan oluyor diyorsun yoksa?
Evet, aynen. Yani biraz daha pofidik pofidik gel koy.
Pofir pofir şurası gibi işte.
Tamam, okey.
Açıyorsun şey gibi.
Tamam, tamam, okey. Ben de şu an. Anladım. Koluna mı?
Aynen.
Göğsüne devam edecektin.
Boş ver koluma. Şu kolum bitsin mi abi? Alkışlarla.
Neyse.
Alper'cim tut abi sen şimdi bunu.
Tutayım.
Heh. Bırak bak. Dik tut. Dik tut.
Usta ustaya. Ustalara saygı kuşağında bugün pamuk şekere gönlünü vermiş bir isim var. Serdar Aksu son 60 senedir pamuk şekerle uğraşıyor.
Babadan gelen bir meslek tabii.
Babadan gelen bir meslek.
Şekerlik bizde şey abi.
Yalnız çok güzel oldu.
Tamam.
Oğlum harbi yiyecek misiniz lan?
Yiyeceğiz tabii.
Seni yiyeceğiz Melih. Dişlerimiz neden bu kadar büyük biliyor musun?
Boğazınızda kalın.
Melih.
Serdar, dişleri niye bu kadar keskin?
Efendim? Çünkü seni daha iyi yiyebilmek için.
<laughs> Tamam.
Espriler havada uçuyor.
Bir şey söyleyeceğim usta.
Havada uçuşuyor.
Heh.
Usta. Şey bitti. Şeker bitti. Ne yapayım?
Tamam zaten Melih de bitti.
Melih de bitti mi? Tamam. O zaman kapatıyorum. Ben but seviyorum biliyor musun? Kanat severim.
Nasıl oldu ya? Güzel oldu mu?
Bence çok güzel gözüküyor.
Harika oldu.
Ben bir tadına bakacağım izninle.
Bak abi ben de bakacağım.
Melih abi.
Boğazında kalmayayım Alper, dikkat et.
Yok yok hiç.
<laughs>
Şeker gibi adamsın.
Oh. Melih bu da benim payıma düştü. <laughs> Benim payıma da bu düştü.
<laughs> Enfes.
Adam kendini yedi ya.
Adam kendini yiyor ya.
Kendini yedi ya. Omzundan ısırayım.
Evet arkadaşlar, bugün beni pamuk şekerle kapladılar. İnanılmaz bir deneyim. Ama hayatta bir daha istemeyeceğim bir deneyim. Bu pamuk şeker makinesini bumerang.com'dan kiralamıştık. Tekrar kendine teşekkür ederiz. Bu arada şu an ekranda görüyorsunuz bir bilmece var.
Evet.
Oha diyorum da bence çok güzel video oldu.
Bakın bakalım çözebilecek misiniz? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.